Daha önceden videosunu çekmiş olduğum Tofaş oyunu efsane bir güncelleme gelmiş ve bu güncellemenin oyun bildiğin evrim atlamış. Bugün bunu inceleyeceğiz. Yeni arabalar gelmiş. İki tane yeni araba gelmiş. Şöyle göstermem gerekirse Tofaş'a yeni body kitler gelmiş. Şimdi bakacağız. Şöyle bir bakalım. Modifiye kısmına girdim. Bayağı bir body kit gelmiş. Bu şekilde üst demirlik gelmiş ve demirliklerin içinde üç tane jant var. Jantlar güzelmiş bu arada. Bir de bu var. Bunu zaten pick-up Tofaş'tan biliyorsunuz. Onun dışında burada ekstradan gelen bir şey yok. Rüzgarlı kısmı yine aynı. Rüzgarlı kısmına yine gelen bir şey yok. Janta baktığımız zaman tepesinde olan jant buraya da gelmiş. Bir de bu şekilde Şahin jantı var. Bu çok iyiymiş bu arada. Bunlar da zaten klasik biliyorsunuz. Şahin jantını takacağım. Ekstra olarak bir tane de böyle havlu gelmiş ve önde pusulalar gelmiş. Gayet iyi. Ön tarafta ne var? Aynalar değişmiş. Şahin aynası ve Doğan Select aynası. Bir de bu şekilde katlanabilir ayna var. Katlanabilir yapalım. Karlık kısmına ne gelmiş? Normal plastik karlık. Ha bak bu eskiden tamponla beraber geliyordu. Şimdi ayrı olarak takabiliyoruz. Gayet iyi. Bu şekilde var. Renkli karlık var. Bir de plastik karlık var. Tamam. Bir tane bu şekilde Angel Farm diyorlar, Lens Farm diyor, bir şey diyorlar. Mercek var evet. Hella takabiliyoruz. Tampon bu şekilde geliyor. İsterseniz bu sinyalleri de ortadan kaldırabilirsiniz. Hellalı şekilde bir de tamponu komple sökebiliyoruz. Bu var. Ha tamam. Bir de sis ekleyebiliyoruz. Gayet iyi. Tamam. Güncelleme bayağı iyi olmuş. Bunlar var zaten. Soluk stop gelmiş. Soluk stopun üzerine ızgara. Üstüne bir de paspaslı hali gelmiş. Bunu yapalım. Çok iyi modifiye edilebiliyor bu arada Tofaş. Eskiden bunlar yoktu. Panjur'da bayağı var. Panjur'da bunlar var. Bu var. Tamam. Her modelin panjurunu eklemişler. Bu gayet iyi. Bak adam vidalar, vida yerlerine kadar yapmış. Helal olsun. <laughs> Şöyle Şahin var. Oğlum Şahin niyesi hoşuma gitti. Bunu yapacağım. Direksiyon kısmında değişen bir şey var mı? Yok ya, direksiyon yine aynı, tamam. Teyp kısmında orası da aynı. Koltukta ne var? Bu vardı. Bu gelmiş. Bir de şöyle bak, bu çok iyiymiş. Şunu yapalım. Hoparlör kısmında bu üstünde var zaten. Bu şekilde gelmiş. Ha bir de bu şekilde bagajı kaplayabiliyoruz. Bagajı kaplayalım. Kaput kısmında ne var? Şöyle bir egzoz gelmiş. Bu şekilde maske. Kaputu sökebiliyoruz. Bir de komple yapabiliyoruz. Maske takalım. Maske iyidir. Arka tampona ne gelmiş? Renkli tampon. Tamponu sök. Hellalı. Bana, bu da başka bir şey. Body kitli. Tamam. Şunu yapalım. Plastik olsun. Ön cam etiketlerinde ne var? Bu var zaten. Ekstradan sadece bunu ekleyebiliyoruz. Bunları ekleyebiliyoruz. Veya hepsini ekleyebiliyoruz. Hepsini ekleyelim. Ondan sonra aynı şekilde arkaya da aynısı geliyor. Anten takabiliyoruz. Çift anten. Tek anten olsun. Burada bu var mıydı emin değilim. Cam ızgarası gelmiş. Çok iyi. Bir de bu ana bu şekilde şirin var. Tamam bu kalsın. Bu güzelmiş. Paspaslarda ne var? Paspaslarda değişen bir şey yok herhalde. Ön antene hiç girmeyeceğim. Ön anten güzel değil. Şapka falan her şey aynı. Egzoz, egzoz sanki değişmiş. Şöyle çift boru gelmiş. Aracı modifiye ettiğin zaman yeni gelen parçalar kısaca bu şekilde. Yani bunlar eklenmiş ve gayet de güzel olmuş. Eskiden modifiye seçeneği bayağı azdı. Şimdi geliştirmişler. Gayet güzel olmuş. Eline sağlık. Şimdi bir tane Broadway alacağım. Şu Honda'yı bilmiyorum. Neyse Honda'yı da gösterelim. Tamam önce şu Broadway'ı modifiye edelim. Broadway'a neler gelmiş merak ediyorum. Tavan bagajına bir şey gelmemiş. Rüzgarlıkta ne var? Bu şekilde renkli, bir de, bir de plastik olması lazım. Aynen plastik de var. Jantlar B B S var.
Yine o az önceki jant var. Şahin var. Broadway'a, ha Broadway'a özel bu jant gelmiş. Gayet iyi. Bu ne lan? Bunu bilmiyorum. Ha bir de bu orijinal şu iyiymiş ya. Bu kalsın. Ekstra var mı bunda? Ne? Bu ne lan? Tavanını söküp bu şekilde offroad arabası yapabiliyorsunuz. Bu güzel olmamış ama bunu yalan söyleyemeyeceğim. Güzel olmamış bu. Başka ön tamponlarda ne var? Şu şekilde normal Broadway, sisli, renkli lastik. Ha tamam. Şu güzel ama ya. Arka stopta bu şekilde farklı. Ha iki tane gelmiş. Tamam bu daha güzel niyeyse. Panjur'da değişmiş. Panjur evet. Panjur başka bir modele geçiyor. Bu renkli logolu. Bu da başka. Ha bak kafam kara ama Broadway Broadway yapan budur bence. Direksiyon orijinal Broadway'in B M W var. Tape kısmında da farklı teyplerde var. Bu orijinal herhalde. İçinde ne var? İçinde bir tane hoparlör ekleyebiliyoruz. Başka da bir şey yok. Ses sistemi arka ekleyemiyoruz. Arka stop. Ha arka tampon. Bu şekilde krom çıtalı olan var. Çıtasız var. Bir de değişik bilmiyorum. Şu iyidir. İç dizaynda ne var? Bu şekilde havlular. Ee, burada telefon hız, hız göstergesi falan her şey full. Tamam bu kalsın. Yanda ne varmış? Ha yine aynısı. Tamam. Pas paspaslar da bu şekilde gayet iyi. Ve başka da bir şey yapamıyoruz. Modifiyeli halde bu şekilde Broadway'ın. Tamam bir tane de Honda alacağım. Honda'ya da bir bakalım. Böyle Honda'yı da aldık. Bakalım Honda'da ne modifiye edebiliyoruz. Bunu bir görelim. Tavan bagajına ne ekleyebiliyoruz? Bu şekilde çift demir, e, port bagaj, sunroof. Sunroof sahte sunroof herhalde. Port bagaj ekleyelim. Bunda modifiye seçeneği bayağı var herhalde. Evet. Bu şekilde de bundan ekleyelim. Jantta ne var? Oy bak güzelmiş. Cidden güzelmiş. Şu daha iyi sanki. <coughs> Ön tamponda ne varmış? Bu şekilde orijinal. E, bu şekilde bu ne lan? Bu farklı bir arabanın sanki. Ha, iki tane mi gelmiş? Şu gelmiş. Bu gelmiş. Tamam. Ama bu daha iyi ya. Arka stop değiştiremiyoruz. Panjur'da ne var? Bir tane var panjurda. Ha sadece logo ekleyebiliyoruz. Yok ya o kadar da çok değilmiş. Bir tane de orijinal var. Direksiyon. Tape kısmı, teypler yine hepsi aynı zaten arabada olduğu gibi. Bu şekilde maske var. Başka ama bir şey değişemiyoruz. Hoparlörde ne var? Bu şekilde bagajda var. Alta da yapabiliyoruz. Çift yapabiliyoruz. Doldurabiliyoruz bagajı. Dolsun bakalım. Kaputu sökebiliyoruz. Burada da arka tamponda ne var? Aa bak güzelmiş bu. Varex var bu şekilde. Bir de oğlum kötüymüş bu. Tampon sökebiliyoruz. Bak o güzelmiş. Tampon sökelim. İç dizaynda ne var? Yine havlular, klasik telefon, bu, bu. Buradaki peluş ocak değişiyor. Telefon yerine tam telefon koyalım. Arka antende ne var? Yine aynı antenler. Değişen bir şey yok. Yan camlarda aa bak bunda değişmiyor. El tutamağı var falan. Tamam kalsın yapalım. Paspaslar yine aynı. Değişen bir şey yok. Ön anten yine tamam. Ve bu kadar. Honda'da da bu şekilde modifiye edebiliyorsunuz. Ama ben Broadway'den devam edeceğim. Broadway'ı alalım bir. Online ve offline var zaten. Bir etiket kullanarak online'a geçiş yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şehir haritası var. Bir tane de kasaba var. Bu harita yeni gelmiş. Kasabaya bir gidelim. Köy yani bizim tabirimizle. Evet geldik. Selamun aleyküm. Bakalım neler var. Köy biraz Amerikan köylerini andırıyor ama gayet güzel. Burada işte köylünün arabası, kedi falan var. Tamam. Aracımız bu şekilde. Valla gayet iyi. Ha özellikler bitmedi bu arada. Şöyle hemen kapılarını açayım. Şimdi bildiğiniz gibi indiğimiz zaman kendimizi göremiyorduk. Artık indiğimiz zaman karakterimizi görebilirsiniz bu şekilde. Karakterimiz böyle keko bir karakter. Böyle yürüyor falan. Ekstradan bir de sandalyeye oturabiliyorsunuz. Bak bu detayı çok sevdim. Harbiden çok iyiymiş. Toplantı falan yaptığı zaman arkadaşlarınızla bu şekilde bir ortam kurabilirsiniz. A yüz bir falan vardır, bakacağız. Bu şekilde oturabilirsiniz. Mesela fotoğraf falan çekeceksiniz. Plastik sandalye oturması çok gerçekçi bu arada. Çok iyi olmuş. Bu şekilde oturabilirsiniz. Mesela Gün batımına çektiniz veya arkadaşlarınızla toplantı yaptınız. Arabanın önüne bu şekilde otur sohbetini yap falan. Muhabbet çok iyi. İster üçüncü şahıs ister birinci şahıs kamerası yapabilirsiniz. Arabaya bir binelim şimdilik. Kapılarımız açılıyor. Sadece bagaj ve kaput açılmıyor. Dur bakalım. Burada A yüz bir var. A bin bir yapmış. Tamam, telif açısından mantıklı olmuş. Evet. Başka bin falan yok mu? A yüz bir var, bin yok. Oy dur dur dur. Bayağı drift atıyor bu arada. Broadway güzel olmuş ha. Burada da bir tane tamirhane var. Yani kasaba olduğu için eski bir görünüm kazanmış. İçi de bu şekilde gördüğünüz gibi. Başka da değişen bir şey, ayarlar falan değişmiş. İşte menü değişmiş. Ee, far rengini değişebiliyorduk zaten. Başka da ekstradan gelen bir şey yok. Ona basarak da tüm tuşları kapatabilirsiniz. Vallahi gayet güzel olmuş ya. Ben sevdim açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Ama keşke A yüz bire falan girebilsek güzel olabilirdi ha. Hani mesela toplantı yapacağız. Yani yiyecek bir şeyler alalım değil mi? Gidelim. O, o şeyin roleplay de olsun yani. O da güzel olabilirmiş. Umarız yakın zamanda gelir. Bu şekilde de bir benzin istasyonu var. Benzin istasyonunda bir, evet, arabaları koyabileceğimiz bir garaj da var. Kasaba küçük bir kasaba. Zaten adı üstünde kasaba olduğu için küçük olması gayet normal. Passat, Passat güzelmiş bu arada. Valla A yüz biri sevdim. <laughs> O oturma olayını çok sevdim bu arada. Çok iyi bu. Bak iyi şuradan. Plastik sandalye oturması çok muazzam bir şey. Gibi şeyler geçsen daha iyi olabilir. Mesela semaver koyalım, mangal yapalım, anladın mı? O şekilde daha güzel olabilir. Çok iyi. Ben çok sevdim. Güncelleme kısaca bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bence gayet güzel bir güncelleme olmuş. Üstüne koyacağından eminim. Zaten her güncellemenin üstüne koyduğu için arkadaşımız gayet güzel şekilde de iş çıkarmış. Eline sağlık. Siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu oyuna ne istiyorsunuz yorumlara yazarsanız sevinirim. Yazın ki yapan kişi benim arkadaşım, gidip konuşabileyim kendisiyle. Eğer yapabilirse de oyuna ekler zaten. Görüşürüz.